Tevhidin iki açılımını söylüyorum size. Bir, kimseye köle olma. İki, kimseyi kendine köle yapma. Zaten tevhidin gayesi mahluktan Halik'a çağırıyor. Dünyadan ahirete çağırıyor. Sebeplerden sebepleri yaratan Allah'a çağırıyor. Fayda ve zararı kimin elinde? Allah'ın. Allah dilemekçe hasta olmazsın. Allah dilemekçe şifa bulamazsın. Allah dilemekçe zengin olamazsın. Allah dilemekçe fakir düşmezsin. Allah dilemekçe kimse seni işten atamaz. Allah dilemekçe kimse seni işe alamaz. Allah dilemekçe sen bu okulu okuyamazsın. Kazanamazsın. Allah dilemedikçe evlenemezsin. Allah dilemedikçe boşanamazsın. Hep Allah'ın dilemesiyle oluyor. Benim yok mu hiç cüzi iradem? Var. Adı üstünde cüzi irade. Azıcık meylediyorsun, çok kıymet veriyor. Önünü açıyor. Yoksa o cüzi iradenle bu kadar şey başaramazdın. Kendi kendine isteyse çok şey istiyor, olmuyor işte. Oluyor mu? Adetullah başka, sünnetullah başka. Adetullah tabiat kanunlarına demiş alim. Allah bazen bunları değiştirir. Ateş yakmaz, su boğmaz, bıçak kesmez. Adetullah değişiyor ama sünnetullah değişmiyor. İyilik yapanın mükafatını veririm diyor. Düzelmek isteyene yardım ederim diyor.